Günaydın takipçilerim. Tarihimiz üç Ocak iki bin yirmi üç Salı, saat şu anda sekiz yirmi beş. G S D H O, I S. Haftalık tahmini dört virgül yirmi dokuz T L S E L E C, I S. Haftalık tahmini otuz altı virgül sıfır üç T L T T R A K, I S. Haftalık tahmini beş yüz kırk dokuz virgül yirmi bir T L O T T O, I S. Haftalık tahmini seksen iki virgül on beş T L V E R U S, I S. Haftalık tahmini yüz on üç virgül on bir T L V K I N G, I S. Haftalık tahmini yirmi altı virgül otuz T L V A K F N, I S. Haftalık tahmini dört virgül altmış yedi T L K L M S N, I S. Haftalık tahmini yirmi dört virgül yetmiş altı T L G E N T S, I S. Haftalık tahmini yedi virgül sıfır yedi T L B A Y R K, I S. Haftalık tahmini on T L doksan üç kuruş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.